Kovada Gölü'ne geldim. Burası bir milli park. Hatta şu anda gölün üzerindeyim. Türkiye'de göllerimizin tamamı arka arkaya kuruyor. Ve Kovada Türkiye'nin özel ve güzel göllerinden bir tanesiydi. Şu anda gölde neredeyse su kalmamış durumda. Tamamı kurumuş. Kuraklık, orman yangınlarından bizim için daha büyük bir tehdit. Doğa için, insanlar için, burada yaşayan bütün ekosistem için. Şu anda Akşehir Gölü, Eber Gölü, Tuz Gölü, Beyşehir Gölü, Kovada Gölü, yüzlerce gölü kurudu veya yok olmanın eşiğinde. Son 40 yıldaki değişim akıl almaz boyutlarda. Bu pek de kimsenin umurunda olmuyor. İklim kriziyle ilgili önlemleri konuştuğumuz zaman binlerce komplo teorisi atılıyor ortaya. Bununla ilgili alınacak önlemlere bile muhalefet eden çok ciddi bir kesim var. Bunu bile siyasal hale getirebiliyorsunuz. Getirebiliyoruz desem daha doğru olur. Tüm dünya böyle bu arada, yanlış anlamayın. Amerika'da da izliyorum aynısı, Fransa'da da aynısı, Yunanistan'da da aynısı. Toplumun duyarlılığı yeterince olmadığı için, hiç kimse bunu ekonominin önüne koymadığı için, halbuki bu varlıkla yok oluş arasındaki ince çizgi. Eğer bu konuyu birileri umursayacaksa biz Türkiye olarak en çok umursaması gerekenlerden biriyiz. Antalya'nın, Mersin'in altına baktınız, oradan bir hat çizerseniz aşağısı çöl zaten. Yani biz o kadar büyük bir sınırda yaşıyoruz ki tatlı suya sahip olmak ve olmamak, ormana sahip olmak ve olmamak arasındaki incecik bir yerde gidiyoruz zaten. Bir 50 yıl sonra bu arkamda gördüğünüz yeşiller de olmayacak herhalde. Şunu biliyorum, çocuklarımız görecek, torunlarımıza kalmayacak. Durum çok vahim. Aklımızı başımıza toplama zamanı. İçecek su bulamayabiliriz.